İyi akşamlar değerli izleyiciler. TekeTek Özel'de yine bu akşam önemli bir konuğumuz var. Keyifli bir konuğumuz var. Keyifli bir de konuğumuz olacak. Geçen hafta kitabından bahsetmiştik. Ali Kemal'in biyografisini yazmıştı. Değerli abimiz, büyüğümüz, gazeteci abimiz Orhan Karaveli bu akşam konuğumuz. Ali Kemal'den bahsedeceğiz. Yakın tarihten bahsedeceğiz. Cumhuriyet'in kuruluş döneminden bahsedeceğiz. Ve tabii Orhan abinin yazdığı biyografilerdeki şahsiyetleri de ele alacağız. Tevfik Fikret, Nazım Hikmet, Ziya Gökalp, Sakallı Celal gibi isimlerden de söz edeceğiz. Orhan abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Murat Bey size hoş geldiniz.
Pek geldim sayılmaz, sabah 7'ye doğru çıktık.
Sabah 7'de gittin çünkü. Bu arada seni çatlatayım. Bak bu ne biliyor musun? Şehzade Orhan'ın hediyesi tesbih.
Hanedan tespihi çekiyor.
Benden değil.
Hanedan tesbihi. <laughs>
Sizden değil.
Hanedan tesbihi. Biz de böylece yağ sabıra başlayacağız. Yani memleketin halinden ötürü yağ sabır çekmek gerekiyor. Yağ sabıra başlayacağız. <laughs> İlk defa tesbihim oldu hayatta.
Şam'dan gelmiş.
Evet. Ne Şam'ın şekeri ne Arap'ın yüzü derler ama Şam'ın tesbihi geldi. Şekeri de çok güzeldir.
Şekeri Semiramis.
Semiramis. Çok güzeldir.
O kuru konfiler.
Bayılırım. Geçirmiş mi geçen gün sana Şam'dan?
<laughs>
Beğendin mi?
O da bitti. Açar açmaz bitti.
Halinden belli orada bitti.
Akşamki de bitti.
<laughs> Ya dün akşam program çok enteresan Murat.
İlk defa 3 şehzade canlı yayında.
Evet.
Yani erkek soyundan torunla 3 kişi ilk defa oldu.
Sen de Sokollu Murat Paşa. <laughs> Orhan abi vallahi tam şey oldu.
Şimdi mesaj
Sadrazam oldu.
Evet.
Bütün hanedana hakim, hepsiyle dost.
estağfurullah, şimdi laf gelecek gene yorumlar başlayacak. Şimdi akşam mesajlar çok güzeldi. Birisi diyor ki o genç olanı aynı Fatih'e benziyor.
Burunları benziyor hakikaten.
Şimdi burun aynı, burun değişmiyor ama şimdi ben bak seni Fatih'e benzettiler diyorum. O adam başka bir mesaj geliyor. Hayır diyor, aynı birinci Ahmet diyor. Sanki gördüler.
Gördüler. Ama burun Fatih'e benziyor.
O genetik çok güçlü bir burun geni var demek ki.
Hepsine benziyor.
Değil mi?
Değişmiyor. İşte Habsburglu davada ya, daha doğrusu dudak yoktur Habsburg'larda.
Ondan da ağız yoktur evet.
Evet, o şekilde aynı.
Böyle gezerler.
Böyle evet.
Yalnız Habsburg pek tipsiz bir hanedandır ben söyleyeyim yani. Bizim Osmanlı fena değil yine yani.
Habsburg.
Osmanlı kadınlar müthiş ya.
Melez.
Erkekler melez değil mi?
Hayır. Aile melez oluyor.
Evet.
Son dönem tamamen Kafkas'tır ama başta işte Ukrayna, özellikle Ukrayna. Hürrem.
Demek ki bu coğrafya pek değişmiyor. <laughs> Ukrayna merakı oradan da hala devam ediyor.
Hayır, Türk toplumu Kanuni'nin izinden gidiyor.
Evet.
Hala.
<laughs> Her eve bir Hürrem lazım.
Ya ben bu tespihi atacağım ya. Elimde tespihle oynayıp duruyorum. Ya hakikaten ya dün ne komplolar var, çok güldüm. Ne şehzadeler Ankara'ya hiç gitmiyor diyorlar.
Ya neler soruyorlar. Ya iş niye gitmesin?
Niye gitmesinler? Bir de hepsi Atatürk'ten son derece saygıyla bahsediyorlar yani. Hani sanki böyle bir onlarda bir Atatürk düşmanı.
Şimdi bizde kraldan fazla kralcıdır millet. Padişah torunuysa Atatürk'e düşmandır. O zihniyet olduğu için. Bir de dün akşam şey kavgası çıktı, Lozan. Bir seyirci Lozan nasıl değerlendiriyorsunuz dedi. Yani Türk tarihinin en büyük başarılarından biri de dedim. Tam mail bombardımanı başladı. Bu yenilgidir. Lozan için.
Lozan için.
Böyle bir mantık var Türkiye'de.
Gerçi Lozan'da bazı eksikler de yoktu yani.
Hadi hiçbir şey yapamazdık başka.
Şu 12 adalar alabilirdik.
Alamazdık.
Yapma, İngilizler tam vermeye karar vermişken İtalyanlar vardı da sonuçta orada bir uzlaşmaya varılır gibiyken öyle mi dersin?
Sana söyleyeyim. 10 İtalyanlar vardı orada. 10 metre 10 metre ilerleyemezdik. Mesela Musul'u Lozan'da verdik diyorlar. Yok, Musul Lozan'da verilmedi ki. İleriye bırakıldı.
Nereye bakıldı?
Sonra Şeyh Said isyanı çıktı. O yüzden gitti şeyde. Ama o günkü şartlarda Lozan'dan daha başarılı bir anlaşma yapılamazdı.
Peki İngilizlerin bir kendi yazışmalarından bahsedilir. Lord Curzon'a şey demişler, şeyi verebilirsin, Musul Kerkük'ü bırakabilirsin falan gibi bir son dakika gelişmesi oluyormuş.
Valla Birinci Dünya Savaşı'nın çıkışındaki en büyük sebep Orta Doğu'daki petrol sahalarıdır.
Petroldür tabii ki.
Tabii.
İngiltere'nin onlara hakim olmasıdır.
Tabii.
O kadar kan, acı, gözyaşından sonra kendi milleti için kalkıp bize kimse onu vermezdi.
Ama Basra'yı almışlardı. Oralar, yani Basra, Kuveyt oraları kontrolden almışlardı.
Fatih bir de şu var. Yani biz hep bunu söyleyince bazı seyirciler, okuyucular kızıyorlar. Efendim biz Birinci Dünya Savaşı'nda çok fena yenildik.
Yenildik tabii ya, malumuz.
Yenildik. Yani okullarda öğretildiği gibi biz de yenildik falan değil.
<laughs> Yani Almanlar yenildiği için biz yenilmiş sayıldık.
Yenildik.
Değil tabii ki.
Adamlar aldılar. Musul bilmem hepsi gitti elimizden.
Memleketi zor kurtardık ya.
Anadolu gitti ya.
Anadolu gitmişti.
Zor kurtuldu. Yani nereden? Yani çok büyük başarıdır o tarih, o zaman, o dönem için.
Hem de nasıl başarı? Zaten bakarsan yani şimdi konuşacağımız Ali Kemal'in hikayesine bakarsan Ali Kemal de böyle bir başarı elde edileceği düşünmediği için hani Batılılarla fazla da atışıp tartışmayalım.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Değil mi, öyle değil mi?
Tabii aynen öyle.
Odur.
Düşünemediği için hatta.
Yani çünkü neredeyse imkan, ordu yok, para yok, silah yok, adam yok. Yani bir iki kuşak yok olmuş Anadolu'da.
Evet. Şimdi bizde tuhaf bir zihniyet var. Programa padişah torununu çıkarttığım vakit Lozan'a karşısın zannediyorlar. Ya o başka iş, o başka iş.
O başka, o başka.
Yani onu torunu dedesi. İşte bizim dedemiz Ahmet Bey, senin Hüseyin Efendi. Onun dedesi Fatih Kanuni. O aile bağlantısı başka bir siyasi şey değildir ama devlet devam ediyor. Ve Hanedandan bahsettiğin takdirde Lozan'a karşı olmak diye bir saçmalık olmaz. O başka şeydi, o başka şeydi.
O başka şey.
İkisi de tarihtir.
Hanedanın yeri başkadır, Lozan'ın yeri başkadır, Cumhuriyet başka bir şeydir.
Tabii canım. İşte bunu anlatamıyorsun. Çok tuhaf, bunu anlatamıyorsun.
Yani hanedanı çıkardığın zaman seni Cumhuriyet karşı zannedenler de var.
Ne alakası var ya?
Ne alakası var?
Ne alakası var?
Ayrıca Murat Bey, devletle beraber hanedan da bir yerde yenilmişti değil mi?
Tabii efendim, yani devlet çöktü.
Devlet çöktü.
Devlet çöktü. Devlet çöktü.
Devlet çöktü.
İmparatorluk çöktü.
İmparatorluk
Gerçi zaten çökmüştü de o şey
Evet, budur.
İşgal edildi.
oldu.
Uzatmaları oynuyordu.
Uzatmada oynuyordu. En fazla oldu.
Sultanahmet döneminde uzatılmıştır. Ama yani budur mesele. Yani ama bence devlette devamlılık esastır.
Tabii.
Hep onu söylerim ben. Yani biz iki Türk devleti kuruldu tarihte bugüne kadar. Hiç öyle 16 yıldız, 17 yıldız falan değil. İki devlet vardı. Doğu Türk Devleti, Batı Türk Devleti. Batı Türk Devleti efendim Selçuk İlhan'dan başlar ve devam eder.
Anadolu Selçuklularında.
Anadolu Selçuklu.
Anadolu, tabii Anadolu Selçukları. Çünkü Büyük Selçuklar İran'dır. O kozmopolit bir şeydir o, evet.
Rum Selçukluları da tabii.
Anadolu Selçukları, Osmanlı, Cumhuriyet. Devlet devam ediyor, rejim de değişiyor. Yani Selçuklu Hanedanı gitmiş, Osmanlı Hanedanı gelmiştir, o gitmiştir, meclis gelmiştir. Budur şey. O devlet aynıdır. Doğu'da da aynısıdır. Eski Türk devletleri, işte Özbekler, Şeybaniler, Altınoğlu, şu bu, Timuriler, hepsi devam etmiştir. Devlet aynıdır, isim değişir. Yönetim değişir.
Kırmanlı
Batı. Bizim.
bizim.
Ama o yani devletin bir toprağıydı, parçasıydı o. O Katarina zamanında gitmiştir. İkinci Katarina zamanında gitmiştir. Ama devam eden her şey yani devletin devamıdır. Budur. Yani Civitas Aeterna. Bu Osmanlı terminolojisinde devlete ebed müddet denilen şey.
Müddet.
Bu Roma terimidir. Devam eden odur. Roma da öyle. Roma şu bu, işte Doğu Roma, Bizans, hepsi aynıdır.
Ama devlet, her yeni devlet kurulurken yalnız kendi eski devletinden değil, aynı zamanda işgal ettiği, kazandığı topraklardan da birçok şeyler almıştır değil mi?
Rejim değişiyor ama. Tabii.
Yani Bizans'ın çok etkisi olmuştur Osmanlı üzerinde.
Yıkılırken de vermişti. Tabii efendim, yani hareminden idare sistemine
Hareminden hilaline kadar.
Müziğine,
ve biraz evet ve mali sistemine kadar.
müziği, mali sistemi, mimarisi, her şey.
Şimdi mali sistemi çok etkisi var.
Hilali bile Bizans'tan almışız.
Tabii.
O Türklerde de var. Eski
Türklerde de var.
Var mı?
Türk devletlerinde de var.
Var.
Bizans'tan öncesinde var mı?
Var. Kullanılıyor. Efendim çünkü binlerce senedir gökte gördükleri bir şekil. Kullanıyorlar.
Güzel de bir şekil. Göze de hoş geliyor.
Güzel bir şekil kullanıyorlar.
Güzel.
Çizmesi de kolay.
Bizans'ta da var, bizde de var. Evet. Kullanıyorlar.
Bizans'ın da bayrağı hilalmiş.
Bizans'ta sembol, bayrak değil de sembol, çünkü kartal kullanıyorlar ama Selçuklular'da kartal kullanıyor Bizans.
Sembol, evet.
Selçuk'ta da kartal var.
Ona da kartal var.
Harem de onlardan Bizans'ta.
Tabii. Harem, efendim harem bütün eski imparatorluklarda olan bir şeydir.
Tabii canım, Roma'da da var haremi.
Roma'da da.
Tabii canım, Çin'de var,
İçinde var.
Zaten İstanbul'da Doğu Roma.
Bizans'ta var, Batı'da yok. Ama olmaması neticesinde de hastalıklar var.
Tabii.
Frengi, kan hastalıkları.
Bir de şey var, ırkın, yani daha doğrusu genin bozulması var onlarda.
Tabii. Tabii.
İşte o Ludwig Bavyera şeyi falan filan hep o aile çevrili.
Aile çevliklerden.